Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Nihat Özdemir'le yayıncı kuruluş CEO'su Yusuf El Obeidli arasında bir anlaşma yapıldı. Hatta Spor Bakanlığı'nın da ev sahipliğinde ve taraflar 2 milyar 650 milyon TL'ye el sıkıştı 2020-2021 sezonu için. Bununla ilgili senin görüşlerini almak istiyoruz. Yani anlaşmanın detaylarını ve süreç hakkında neler söylersin? Biraz bilgi verebilir misin bize?
Tabii gerçekten senin de dediğin gibi ben bu yaklaşık 6-7 aydır devam eden bu yayın krizinin çok ekmeğini yedim. Yani bugün gazetedeki yazımda bahsettiğim gibi tüm detaylarını kamuoyuna paylaştım. Tabii burada bununla ilgili çok konuşulacak da detay var ama ben burada kısa ve özetle geçmek istiyorum. Bugün yayıncı kuruluşta bizim 2 yıllık daha sözleşmemiz var. Dikkat edilmesi gereken konu bu, sadece bu seneyi kapsıyor. Birincisi bu. Biliyorsunuz geçen sene yine 2 Ağustos 2019 tarihinde kulüplerimiz yayıncı kuruluşa yaklaşık %15'lik bir indirim yapmıştı. 2 milyar 350 milyon TL'ye geçen sezonki anlaşma yapılmıştı. Bu sene gelen rakam 2 milyar 650 bin TL. Arada 300 milyonluk fark var. Aslında yayıncı kuruluş burada işten karlı çıktı. Çünkü bu aradaki 300 milyon farkın önemli bir kısmı ligin isim sponsorluğu Spor Toto'ya verilerek daha doğrusu tırnak içinde bu kaynak Ankara'dan sağlanarak kulüplere bir katkı sağlanmış oldu. 200-300 milyon TL'lik bir kaynak Spor Bakanlığı'ndan gelecek. Birincisi bu. Tabii aslında bizim yayıncı kuruluşta 2016 yılında yapılmış olan bir sözleşmemiz vardı. O yapılmış olan sözleşmemize göre bugün kulüplere ödenmesi gereken para meblağ 3.2 milyar TL olması gerekirken bugün gelinen noktada yayıncı kuruluşun cebinden 2.3 milyar çıkacak. Şimdi bu bir detay. Bu farkı Ankara kapatacak ve bu şekilde ödenecek. Bugün dövizin geldiği noktayı biliyoruz, ekonomik sıkıntıları biliyoruz. Bu işten kulüplerin mutlu ayrıldığını, mutlu olduğunu söyleyemeyiz. Onun altını çizelim ki dün birkaç kulüp başkanıyla telefonda sohbet ettim. Ama gelinen nokta şu şeyde iyi. 3 Temmuz 2020 tarihinde bu görüşmeler resmi olarak başlamıştı. O gün yayıncı kuruluşun yapmış olduğu teklif yıllık 7 milyardı sizlerin de hatırlayacağı gibi. Bugün gelinen noktada üzerine yaklaşık 1 milyar TL daha konmuş oldu. Efendim aslında bu çok tatmin edici değil. Tatmin edici değil ancak biliyorsunuz bu yaşanan 6-7 aylık süreç içinde hiçbir yayıncı kuruluş çıkıp da sizin yayıncıyla yaşamış olduğunuz bu sıkıntıdan dolayı biz bu işe talibiz demedi. İşte bu da bizim Türk futbolunun marka değerinin nerelerde olduğunu görüyorsunuz. Bugün yaklaşık dolar bazında baktığınız zaman 10 yıl önceki değerlere dönmüş olduk ne yazık ki.